Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta e, Survivor oynuyoruz. Bunlara şöyle bir bakalım. Niye böyle olduğunu anlamadım. Bir dakika. Çıkıp New'den Survivor bir seed açalım. Seed'imizi bilmiyorum. Ama M S G nokta, nerede noktamız? M G olsun. Bir şey olmaz. Çok bir şeyimiz de değil. Böyle adını da yazalım ki Ozan'ın mojosu. Ozan. Evet. Create diyoruz. Bulduk şöyle. Evet. Odunları toplayalım böyle. Ee, arkadaşlar ben e, Ozan Önde'yim yani. Herkes biliyor. Evet, şöyle bir odunları aldık. Hmm. Şurada mı? Burada. Crafting table yapalım bir tane daha. Şundan bir tane hop alalım. Hop yapalım. Hop yapalım. Şimdi gelelim. Şöyle crafting table'ımızı çıkalım. Ev yapmayacağım. Aa, benim çok kötü ağrıyor arkadaşlar. Bir şuna yapalım. Bir bundan şöyle tarla değil de ben böyle bir şey yapacaktım. Tamam. Bir şey yapalım, gel gel. Ne yapalım? Balta. Hı, balta. Şuradan baltamızı elimize alalım. Kaz. Evet. Kaz kazalım. Şöyle gidelim. Oo. Belim ağrıyor. Bu belimi bilmeniz lazım, benim nasıl. Odunu üstten kırıyorum. Kırıyorum. Şöyle aşağıda kes. Gidelim bağcık.
Geç geç. Ev yapalım. Şöyle evimizi yapalım. Odunumuz bitti mi? Şu splitli odun geri getir. Yanımda şu anda çok odun var. Şanslıyım gibi bir sözlerim var arkadaşlar. Şanslı olabilirim. Niye e, kırıldı mı? Yok, kırılmamış. Benim kırılmış mırılmıştır abi. Korkarım ha. Sesini kısabilirim mi arkadaşlar? Kısmayacağım. Yok tamam, kısarım. Hop. Script. Şu crafting table'ımızı elimize alalım. Dedemizi alalım. Pek pek. Koyalım şuradan bir tane yapalım, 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 doğru yapalım. Ho, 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 ho. Tamam. Böyle abi üste koyalım. Abi niye üste koyamıyorum? Ha bu şey çit. Ananın dedenin neneni bebeni sikeyim. Orospu çocuk. Ana bitmiş bitmiş. Ana. Boş odun topla oğlum. Boş odun topla. Odunlara yanaştım dedeme bakın. Odunlara yanaştım dedeme bakın. Gece olmasın arkadaşlar, çok kötü korkarım. Tamam. Gidelim evimize. Evimde. Ev. Ah, buradaymış. Dağ başında. Arkada düşman.
Tamam bir dakika. Şunları yapayım da şu evimi yapayım da kapatıyorum.
İyi almıştı telefonu. Ver. Böyle bir
Dur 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 dur. Şu ev, aa bitiyor bitiyor.
Oyun, oyuncak değil. Ver bak benim canım sıkıldı.
Bitiyor bitiyor bekle.
Kursa gidiyorum oğlum.
Ya bitiyor bekle. Ah. Aa bitti.